Merhaba arkadaşlar. Bugünkü menümüzde aşure. Aşure ayı olduğu için. Ben malzemelerini sayayım. 3 su bardağı aşurelik buğdayımız var. Yarım çay bardağı pirinç ama ben pirinç koymayacağım. İsteyen koyabiliyor. 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı kuru fasulye, 200 gram kuru kayısı, 200 gram kuru üzüm, 1 bardak fındık, 1 bardak fıstık, 3 litreye yakın buğday haşlamak için 4 litreye yakın su gerekecek. 50 dakikada, yani bunu akşamdan yapıyoruz gerçi. Yarmamızı akşamdan bu şekilde bir ilk önce bir iki dakikalık bir haşlıyoruz. O sarı suyu çıkıyor. Onu döküyoruz. Ondan sonra tekrar bir iki litre kadar daha su koyuyoruz. Bu sefer 50 dakika. Eğer ki akşamdan ıslatmanız gerekirse, yani o işlemi yapmamak için 2 dakika geçmek isterseniz o zaman 15 dakika kadar bir kaynatıyoruz, bırakıyoruz. O sabaha kadar şişiyor, bu şekilde alıyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz olması gerekiyor. Şimdi ben ona fasulyelerimi döküyorum. 2 su bardağı kadar. Benim orası 3 su bardağı. Ben dağıtacağım için nohutumu koyuyorum. İlk önce kaynaması gerekiyor. Şu şekil. İşte böyle arkadaşlar. Daha buna su koyacağım tabii ki. 4 litreye yakın. Devamlı sürekli sizin elinizin altında sıcak su bulundurun ki suyu çektikçe su koyacağız. Kıvamı bu şekilde olacak. Kayısılarını koyuyoruz. Ben kayısılarını bir su bardağı kadar koydum. Kayısı benim kayısılarım çok oldu ama anca 10 dakika kadar suyla ıslatıyoruz. Sıcak suyla. Bunu bir de incirle ve üzüm sonra. Az bir şey de ben kuş üzümü koyacağım. Şu şekilde. Dilerseniz koyarsınız. Bir de arkadaşlar karanfil suyum var. Karanfil bazen ağza geldiği zaman hoş olmadığı için, acımsı bir tat verdiği için ben onu daha önceden kaynatıp karanfilin suyunu aldım. Şöyle şu kadar, şöyle bir şey. Onu katacağım. Daha sonra bir de sütüm var. İsterseniz sütü koyabilirsiniz, isterseniz koymazsınız. 2 bardak kadar da sütümüz var. O sizin tercihinize bağlı bir şey. Gördüğünüz gibi karanfil suyum ve sütüm var. İncirleri daha sonra koyacağım. Çünkü incir karartabildiği için inciri de bir 10 dakika kadar sıcak suda beklettim. Üzümleri de.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim suyunu çektiği için ben biraz daha sıcak su ekledim. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Kaynadıktan sonra bir 10 dakika daha kaynatıp ondan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğiz. Evet. Şu an kaynıyor aşuremiz. O yüzden şimdi ben ona fındık ve fıstıklarımı atacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha su alır gibime geliyor ama her daima dediğim gibi kaynamış sıcak suyunuz mutlaka olsun. Üzümleri katalım. Daha önceden haşladım. Şimdi karanfil suyumuzu da koyuyoruz. Şöyle biraz koyup bakacağım ben. Çok da karanfilli olmasını istemiyorum. İncirini dediğim gibi en son koyacağım. O da rengini karartmaması için. İşledin mi? Şimdi şeker ekliyoruz. Ben burası 2,5, yani o sizin damak zevkinize göre. Çok da şekerli olmasını istemiyorum. Bakarsınız ne kadar şekerli seviyorsanız siz şekerini ona göre koyarsınız. Ben şimdilik 2,5 olarak koyacağım. Şimdi incirlerimi de koyuyorum. Bu arada ben buna 2 litreye yakın daha su koydum. Kaynadı, özleştiler yani. Biraz daha açalım ocağımızı. Toplamda ben 3,5 şeker koydum damak zevkimize göre. Bir 10 dakika daha pişecek, ondan sonra kapatacağım. Arkadaşlar her şey bitti. Kıvamı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.